Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Cihan Baran'ı kurtarmak için hamle yaptığı sırada Fırat da hadi beraber gidelim diyor. Demek oluyor ki Fırat gelecek bölümlerde babasına karşı cephe alacak ve bu durum Hasan'ı çılgına çevirecek. Baran ve Dilan dağlık alanda koştukları sırada vuruluyorlar. Daha doğrusu Dilan vuruluyor. E, Dilan ölecek mi bilmiyorum. Yani keşke bütün bu yaşananlar bir rüya olsaydı. Bir ara bölüm sonunda Dilan Baran'ın kollarında uyumuştu ve acaba senaristler bize bir ters köşe mi yapacak? E, Dilan'ın rüyası mıydı o diye içimizden geçirmedik değil. Ama gerçek de olabilir. Yani Dilan vurulabilir. E, hiç merak etmeyin, Dilan'a hiçbir şey olmayacak. Dilan kurtulacaktır. Belki ufak bir sıyrıktır arkadaşlar. Yani mermi falan girmemiş, sadece sıyırmış olabilir. E, ve kan kaybından dolayı bayıldı. Hastaneye yetiştirdiklerinde inşallah kurtaracaklar onu. Zümrüt'e gelirsek, Zümrüt'ün günlüğünü Hanife buldu ve e, okuduktan sonra Zümrüt'ü tokat, tokatladığını izliyoruz. E, Zümrüt evi terk etmek isteyebilir e, ya da gelecek bölümlerde Hanife Zümrüt'ü Harun ile evlendirmek isteyebilir. Yani Ali ile görüşmesin diye, Ali ile tekrar bir araya gelmesin diye önünü kapatabilmek için Harun'a gel kızımı iste, kızımı sana vereceğim diyebilir ve bu şekilde Ali ile Zümrüt'ün arasına keskin bir çizgi çekebilir. Sena'nın da babasının saatini satıp parayı getirip kafe sahibine verdiğini izliyoruz. Tabi e, Cihan'ı aradı ama Cihan'a ulaşamadı. Sonrasında Cihan onu aradı, o da ona ulaşamadı. Yani ikilinin e, bu son zamanlarda biraz birbirlerine karşı yumuşamalarını beğendik ama yine o arayınca açmaması, diğerinin arayınca açmaması bir inatlaşma gibi geldi bize. Dileğimiz o ki bu inatlaşma da bir son olur ve e, gelecek bölümlerde Cihan'la Sena'nın daha mutlu, daha güzel sahnelerini izleriz. E, biz Cihan'ın bu kafecinin olayını öğrendikten sonra e, Sena'nın intikamını alacağını düşünüyoruz. E, Şiar'a gelirsek, Şiar'ın adamları e, Baran ve Dilan'ın peşindeler. Onları bırakmıyorlar. Hatta fragman sonunda e, Baran Dilan'a hemen burayı terk et. Dilan ise ben e, sensiz hiçbir yere gitmiyorum diyor. E, sonrasında e, Dilan koşarak çıkıyor ve Baran da adamları şaşırtmak için, yani Dilan'a e, koşması için, kaçması için bir zaman yaratmak için adamları e, oyalıyor. Sonrasında Baran da kaçıyor tabii Dilan'la birlikte. Hatta birbirlerine söz veriyorlar. Konakta yemek yiyeceğiz. Çok güzel bir sofra yapacağız ve e, karşılıklı yemek yiyeceğiz. Kahvaltı sözü veriyorlar birbirlerine. Ama az evvel de belirttiğim gibi eğer bütün bu yaşananlar rüya değil bir Gerçekse yani eğer Dilan gerçekten vuruluyorsa e, bu kahvaltı meselesi biraz uzayabilir. Dilan'ın hastanede e, olduğu süreleri izleyebiliriz. Hasan'ın Derya ile konuştuğunu ve iş tamam hallettim dediğini izliyoruz. Demek ki bütün bu yaşananlar aslında Derya'nın e, Derya'nın istediği şekilde oldu. Yani Şiyar e, Dilan'ı kaçırması, işte Baran'la Dilan'ı e, vurmaları vesaire. Eğer Baran da vurulsaydı e, Derya aslında ne kadar yanlış yaptığını bir kez daha anlayacaktı. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümlerde Dilan'ı zehirleyeceğim diye Baran'ı zehirlemişti. E, bu da demek oluyor ki Derya'nın Baran'a karşı olan bu e, nasıl derler saplantılı aşkı e, Baran'a da zarar ver- vermeye başladı. İnşallah bir şekilde Baran bu Derya'nın ipini tamamen çeker ve Derya kodesi boylar. Aslında en büyük yanlışı Dilan yaptı. Önceki bölümlerde Derya'nın yaptıklarından sonra ona acımayacaktı ve onun cezaevine girmesi için e, onu ihbar edecekti. Dilan bunu yapmadı. Derya'ya acıdı. Ha, şimdi de bedelini ödüyor ne yazık ki. E, az evvel de belirttiğim gibi eğer bütün bu yaşananlar rüya değil gerçekse Dilan vurulacak. E, fakat biz az evvel de belirttiğimiz gibi mermi e, acaba e, hani teğet mi geçti, yani sıyırdı mı? E, eğer e, mermi girmişse işi biraz e, kötü olabilir yani Allah muhafaza. Bazı söylentiler de var işte sezon finalinde e, oyuncunun diziden ayrılacağı yönünde. Biz e, inanmıyorduk, inanmak istemiyorduk. Eğer e, böyle bir şey varsa hakikaten yazıklar olsun. Bu kadar güzel bir dizi, bu kadar tutan bir diziyi bu şekilde e, asıl oyuncuyu diziden ayırarak e, mahvedeceksiniz. İnşallah böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yorumlar var, hemen yorumlara yer vereceğim. Azade e, öldü. Amcaya yeter ya. Art, Derya geri gelirse o kadar karaktersizlik o kadarı. Dizide daha hızlı gösterilsin. Böylece her dizide daha fazla de ve daha ilginç izleyebilirsiniz. Süresinden yana dert yanıyorlar. Kısalığından yana. Yemin ediyorum çok gerildim. Kim vuruluyor, neler oluyor? Fragman iyice kafamı karıştırdı. Baran'la Dilan e, çıkması aşkları bağışlasın. Çeviri garip olmuş. Baran'ın sevgisi muhteşem. Allah Baran, Allah Allah Baran Dilan'ı öptü demiş bir yorumcumuz. Sağ olun, çok güzel anlatıyorsunuz. Güzel film. Azerbaycan'dan selamlar. Dizi çok güzel ama çok yavaş ilerliyor. Yapılan kötülüklerin hiçbiri ortaya çıkmıyor. E, keşke hiç izlemeseydim. yüzüncü bölüm boyunca saçmaladılar. Sonra her şeyin üstü kapalı. E, saçma bir son. Asya ile Mert'in ne olacağı belli olmadı. Bu başka bir yorum karışmış. Kusura bakmayın. E, çok güzel anlatıyorsunuz. İnşallah Fırat kötü olmaz. Kötüler gitsin. Film devam etsin lütfen. Bitmesin. Bakü'den izliyoruz. Baran ölmesin. Dilan Baran mutlu olsun. Dilan gidemez. Derya gitsin. Derya söyledi Şivan'a. E, Derya inşallah konağa geri gelmez. Dualarınızı bekliyorum. Azade'nin kalbi dursun. Hiç iyileşmesin.
E, kulübede kalsalar birkaç gün güzel olur demiş bir yorumcumuz da. Keşke kalsa, kalabilseydiler. Aşk ve Ceza da çok güzel diziydi. Ben bakmıştım Azerbaycan'dan. E, güzel diziydi. Baran Dilan'ın alnından öpmesi çok hoş oldu. Azade Hanım ne vakit Dilan'ın e, yiyen olmadığını bilecek. He, onların. Ya şöyle e, o bilekliği gene bir ara çıkardı Baran ama veremedi bir türlü Dilan'a. O bilekliği verirse her şey ortaya çıkacak. Baran Dilansız yapamıyor. Selam, akşamınız hayır olsun. Bizim yüreğimiz üzüldü. Vallahi Dilan'la Baran'ın birleşmesini istirik. Fırat döze bilmedi de atasının sakladıklarına baktı. Gördü kişilik damarı tuttu. Allah'a şükürler. Babaanne ölür inşallah <laughs> demiş bir yorumcumuz. Baran ve Dilan birbirlerine trip atması çok iyi. İkisi de inatçı keçi. Baran Dilan'ı Allah korusun. Baran'ı çok sevdik. Dilan'ı çok sevdik. Ben bu diziyi Baran olmasa Baran için severek izliyorum demek istemiş herhalde. Baran nasıl da Dilan'ı alnından öpüyor. Kesinlikle gelmesin küçük yılan konağa. Derya'dan bahsediyor. Ee, düşman da olsa Baran'ın ne çabuk gömdün, kimin vurulduğu henüz bilinmiyor. Derya'nın adını e, anmayın. Sinir krizi geçiriyoruz <laughs> demiş bir yorumcumuz. Galiba Azade'nin kalbi durdu. Allah uzak eylesin. Derya konağa gelmez inşallah. Şiar galiba Dilan'ı kaçırmakla iyi yaptı. Kendi de anlamadan Baran'la Dilan'ı birbirine daha da yakınlaştırdı. Baran ağa kimse benim karıma dokunamaz demesi muhteşemdi. Derya gelmesin, çok güzel anlatıyorsunuz. Baran ağamız karısının kaçırıldığını duyunca nasıl da kalbi sıkıştı. Karısını kurtarmak için Cihan'ı, Kerem'i, Okan'ı ayağa kaldırdı. Aşkın gücüne baksana, çok çok iyi film demiş bir yorumcumuz da. Merhaba dizimen, Fırat iyi biri, Baran'a da yardım etmek istiyor. Dilan kaçırıldı diye ama babası izin vermiyor. Baran Dilan kurtulduğu zaman konağın her tarafına kamera taktırsın. Kudret Bey'in de odasına, yoksa güvenlik sıfır. Sakın Derya konağa gelmesin. Azade de ölsün bence. Artık sıkıldık. Baran Dilan aşkı başlasın. Helal olsun ağamıza. Baran ağamız ilk defa Dilan'ımızı öptü. İnşallah gelmesin Derya. Zor kurtulduk sinsi Derya'dan. Dizi on altı otuzda başlamıyor. Kısa geç başlıyor. Süreyi biraz uzatsınlar. Silah patladı, acaba Dilan'a mı değdi yoksa Baran'a mı? Bu acılar bitsin artık, mutlu olsunlar. Baran'la Dilan yeterince kan davasının bedelini ödedi. Azerbaycan'dan selamlar. Baran çok güzel karakter. Onu çok seviyoruz. Azerbaycan'dan size selamlar. Dizi çok güzel gidiyor. İnşallah Baran Dilan'ı kurtaracak. Sizleri çok seviyoruz. Bu bölüm çok güzel. Sağ salim kurtulurlar. Amin. Derya konusu bitsin. Vallahi dizinin kalitesini aşağı çekiyor. Abi selam, sesiniz çok güzel. Çok güzel anlatıyorsun. Ne desen o oluyor. Baran Bey vuruldu. E, Derya yılanı yine etti edeceğini. Çok zehlem gider o deryadan e, gelir demiş. Azade ölmez demiş bir arkadaşımız da. Umarım Baran'ı ve Dilan'ı dediğin gibi Fırat kurtarır ve Baran'ın safına geçer. Bu arada Baran'ın Dilan'ı öpmesi çok güzeldi. Umarım aşk itirafı da gelir ve artık Dilan'a karşı hödüklük yapmaz inşallah. Dilan vurulur, Baran onun değerini daha iyi anlar. Derya gelmesin, Baran da buna izin vermesin. Rusya'dan e, selam diyorum. Bu diziyi çok seviyorum.
E, hay ağzınıza sağlık demiş bir arkadaşımız. Baran Dilan'ın alnından öpmesi çok güzel. Derya eve gelirse manası olmaz. Eğer e, bana izin verirsen Fırat'ın sahnede olduğunu düşünmüyorsanız saçları farklı, çok kısa. Fırat e, anlamı yok. Onun gibi davranan bir anda melek oluyor. Saçma olurdu. Yine de yazarların yapmak için başka bir fırsatı var. Onu iyi bir insan haline getirmek için ama asla birinci bölümden beri terbiyeli karakterlerden yararlanmıyorlar. Ruhları farklı değillerse onurlu insanları olmayanları aynı seviyeye koyuyorlar. Senaristlerin kötüleri e, yüceltip iyileri yüceltmediğinden bahsediyor. Beter ol Azade, Dilan Baran aşk keçisi. Dilan Baran'a bir şey olmasın, aşk başlasın lütfen. Fırat iyi olsun, babası gibi olmasın. Hasan Derya hak ettiğini bulsun, Kudret Bey iyileşsin. Dizi çok güzel, ağzına sağlık, çok güzel anlatıyorsun. Mersin'den izliyorum, çok güzel dizi. Azade Dilan'a karşı iyi olsun. Derya konağa gelse çok saçma olur. Baran kesinlikle kabul etmesin. Aks- ak- akşamınız hayır. Sizi Azerbaycan'dan izleyirik. Çok güzel anlatırsınız. Ağzınıza sağlık. Lütfen senaristler bu kötülükler açılsın. Baran ve Dilan'ın neşe olup diziden çıkarsa izlemeyin, anlamı kalmaz. Her bölümü heyecanla gözlüyoruz. Selam Dizimen kanalı. Bu dizi hakikaten çok güzel. Ben de merakla izliyorum. Helal olsun oyunculara. Ee, güzel diziler çekiyorlar. Mutlu olsunlar. Şu anda kalbim dayan- dayanamadı heyecandan. Baran'a hiçbir şey olmasın. Dilan Baran'a bir şey olmaz. Hasan yakalansın. Çok güzel bir oyun kurdu Baran. Kaçak kamyon, boş e, Kerim ve Volkan muhteşem ikili oldu. Baran'a kul kanat oldu. Kerem ve Okan olacaktı herhalde. Baran ve Dilan'a bir şey olmasın. Bizim ül- e, ülkede seve seve bakıyoruz. Çok güzel demiş Azerbaycanlı bir arkadaşımız. İnşallah kimseye bir şey olmaz. Peki kim vurulacak? Vallahi öptü, billahi öptü. Harika bir görüntü. Hiçbir yorum <laughs> yazmayacağım demiş bir arkadaşımız da. Bir yorum daha var. İlhan Baran çok seviyoruz. Ee, silah Baran'a mı değdi Dilan'a mı? Abi kim vuruldu? Dilan Baran mutlu olsun. Dilan Baran mutlu olsun demiş. Ee, önceki bölümde Baran e, vuruldu gibi ama e, sonraki bölümde, yani gelecek bölümde de Dilan vurulacak eğer rüya değilse. Bakalım neler olacak. Yorumlar buraya kadardı. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.